Türkiye'de bir sanatçının sahneye çıkması, reklamda oynaması, dizide rol alması, hepsi onu vergi mükellefi yapar. Çünkü bu işler Türk hukuk sistemine göre serbest meslek faaliyeti sayılır. Yani sistemin işleyişi şu şekildedir. Sanatçı kazandığı parayı kendisi beyan eder. Devlete ben bu kadar kazandım der ve vergi de bu beyana göre hesaplanır. Buna beyan esaslı sistem denir ve bu sistemin temeli güvene dayanır. Ama işte tam da bu noktada büyük bir açık başlar. Çünkü sanatçı ne kadar kazandığını doğru söylemezse, bunun gerçekliğini ilk anda test eden bir mekanizma yoktur. Bir sanatçı 5 milyon lira kazanmış olabilir ama sadece 500 bin TL beyan ederse ve sistem o an bunu yakalayamazsa o düşük beyan resmiyet kazanır. Bu yüzden de Türkiye'de uzun yıllar boyunca şöhretli ama kayıtsız bir vergi düzeni sürdü. Kimi her kuruşunu bildirdi, kimi milyonları dışarıda bıraktı. Ama dışarıdan bakan herkes, herkesi aynı kurallara uyuyormuş gibi zannetti. Ancak artık bu düzen değişiyor. Teknoloji gelişti, denetimler sıkılaştı. Beyan edilen gelirle yaşam standardı arasındaki farklar artık gözden kaçmıyor. Devletin yeni sistemi yalnızca kimin kazandığını değil, kimin gizlediğini de görmeye başladı.